Merhaba, ben Ferites. Bugün yanımda bilim adamı var. Merhaba bilim adamı.
Ne, merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün bilim adamı ile birlikte bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Değişik deneyler yapacağız. Bugün arkadaşlar burada kim var? Ben varım. Evet arkadaşlar, burada Ferited ailesi Tarık var ve Tarık kankası var. Tarık, bu senin kankan mı? Hayır değil. Aa, kankan değil mi? Tamam arkadaşlar, bu arada videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum Ferited ailesi. Hadi bakalım abi, sizleri çok seviyorum. Evet, çok seviyoruz. Evet abi, şimdi bu elimdeki Tesla silahıyla arkadaşlar, lazer silahıyla doğru olanı bulmaya çalışacağız. Doğru olanı bulmaya çalışacağız. Doğru olanı biz bulacağız değil mi bilim adamı?
Evet, bulacaksın.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Doğru titanı bulacağız. Bastım abi. Aa, kayboldu. Doğru titan demek ki bu değilmiş. Buna basalım arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir basalım mı Tarık? Evet, basalım. Abi basacağız abi, tamamdır. Bakalım bu doğru mu? Aa, ana, cursed oldu. Cursed oldu oğlum. Lanetli oldu arkadaşlar. Lanetli oldu görmüş olduğunuz gibi. Tekrar basalım şöyle. Bakalım ne gelecek. Oha! Arkadaşlar Speakerwoman geldi. Speakerwoman geldi. Hemen şuna basalım. Ana! Oğlum bu ne? Zırhlı Titan Speakerman oldu. Evet kanka, çok güçlü. Evet abi, gerçekten çok güçlü bu canım ailem. Bayağı güçlü değil mi bilim adamı?
Evet, çok güçlü.
Evet abi, oha, dönüştüm ona. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zırhlı Titan Speakerman canım ailem benim, bakalım arkadaşlar. Süper abi gerçekten de. Şimdi bunu arkadaşlar kapıştıracağız. Buna bazı güzel deneyler yapacağız Tarık'la beraber. Değil mi Tarık? Evet kanka. Oğlum süper, şuna bakın ya. Harika arkadaşlar. Abi felaket sesler çıkartıyor ya. Manyak bir şey oğlum bu. Of abi süperim gerçekten de. Harikayım abi bu arada. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Tarık var ya, seni ezerim ben şu anda, biliyor musun? Yapma. Tamam şaka yaptım, yapmayacağım. Evet, burada üreter tuvalet var. Gel bakalım üreter tuvalet, seni şöyle bir ezeyim. Of abi, işini bitirdim ya. Direkt arkadaşlar tek attım neredeyse. Buldozer tuvaleti üreterdeymiş. Buldozer tuvalet. Abi direkt tek attım. Aa bak, burada da tuvaletler var. Oğlum bak, lazerle bile tek atıyorum. Oho, süper arkadaşlar, harikayım ya. Abi süperim gerçekten de. Direkt tek attım canım ailem. Benim bakalım hepsinin işi bitti abi. Canım ailem en güçlü benim ya. Şu anda bu dünyadaki en güçlü Titan Speakerman bu kanka. Evet bence de. Evet abi, bayağı güçlü canım ailem. Mutantımsı bir Titan Speakerman. Böyle metal zırhları var. Şimdi karşısına normal Titan Speakerman koyacağım. Bir normal Titan Speakerman'le kapışsınlar. Of abi bak, bu mutantlı yani zırhlı Titan Speakerman ortasından lazer fırlatıyor ve çok feci hasar veriyor arkadaşlar. Ve canı daha da fazla. Ve normal Titan Speakerman'in canı mesela arkadaşlar daha düşük. Bizimkinin canı 3 milyon abi. 3 milyon canı var arkadaşlar. Bakın 3 milyon, hatta 1,5 milyon canı var. Evet abi, işini bitirdi görmüş olduğunuz gibi canım ailem benim. Şimdi evet, önüne Scientist gibi tuvalet koyacağım. Yani bilim adamı şimdi bop bop yes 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 w deep deep koyacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Tarık, sence kim kazanır? Söylemem. Oğlum niye söylemiyorsun ya? Şöyle arkadaşlar ayaklı G-Man de koyalım. Birazcık arkadaşlar zorlu rakipler koydum. Titan TV Man falan da koydum abi. Gerçekten zorlu rakipler koydum canım ailem. Yani biz bu işi kazanacağız. Biz bu işi yapacağız. Bakalım abi kim kazanacak? Hadi. Of abi, büyük vs başladı.
Büyük vs başladı. Olamaz arkadaşlar. Bizim Titan Speakerman'in canı bayağı hızlı gidiyor. 1,5 milyon canı var ama bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Aha, tek atıyor, tek atıyor. Abi olamaz ya. Bilim adamı sanırım bizimki öldürecek arkadaşlar. Bizimkinin çok az canı kaldı. Olamaz abi ya. Başaramayacağız gibi arkadaşlar. Herhalde abi bu sefer yenilecek gibi bizim zırhlı Titan Speakerman. Hadi. Hadi başarırsın oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Bastır oğlum, bastır. Helal olsun sana. Helal olsun. Ateşini de çıkardı ağzından vallahi billahi. Helal olsun sana. Onunla da kapışırsın. Hadi hadi arkadaşlar. Aa, olamaz. Arkadaşlar televizyon açtı. Televizyonunu açtı, olamaz. Abi keşke gözlük taksaydın. Onu arkadaşlar televizyon ışığından korunmanın en iyi yolu gözlük takmak arkadaşlar. Oha, o da ateş fırlatıyor. Hadi bakalım büyük vs ve işte bu. Titan Speakerman, zırhlı Titan Speakerman bu savaşın galibi oluyor. Evet, harbiden de bu savaşın galibi. Evet arkadaşlar, vallahi billahi öyle oldu canım ailem benim, bakayım bakın arkadaşlar. Bu arada bence Skibidi Toilet'lerin hepsini ekle. He, Skibidi Toilet'lerin hepsini ekleyeyim, tamam. Hepsini birlikte ekleyeceğim değil mi kanka? Evet, onlarla kapışsın. Tamam abi, sıra sıra böyle hepsini ekleyeceğiz arkadaşlar. En güçlülerini. Ama hep en güçlülerini ekleyeceğim. Hepsini eklersem 99 999 saat sürer. Çünkü bir sürü şibili W deep deep şibili dop dop yes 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 tuvalet var arkadaşlar. Şöyle bayağı bekleyelim abi. Bayağı beklemek istiyorum arkadaşlar. Yani bizim zırhlı Titan Speakerman'in karşısına böyle güçlü rakipler getirmemiz lazım. Bunlar da haliyle bayağı güçlü arkadaşlar. Çok fazla güçlüler. Şöyle koyalım abi. Hop tamam. G-Man'leri de koyduk, süper. Başka ne koyalım? Bunu da koyalım. Oğlum süper oldu. Gerçekten harika oldu arkadaşlar. Oğlum süper oldu ya. Başka ne koyabiliriz? Başka ne koyabiliriz? Arkalara doğru belki bir şeyler koyabiliriz canım ailem. Bu arada dediğim gibi videomuza like atın. Kanalımıza kesinlikle abone olun arkadaşlar. Sizleri çok fazla ama gerçekten çok fazla sevdiğimi unutuyorsunuz bazen abi. Unutturmak istemiyorum yani gerçekten size. Yani unutmanızı istiyorum gerçekten arkadaşlar. Unutuyorsunuz, benim moralim bozuluyor. Evet arkadaşlar. Evet abi, yani 3 tane şey var şu hayatta yani. Like atmak, abone olmak ve bildirimleri açmak arkadaşlar. Çok da zor şeyler olmasa gerek. Yani aşırı zor değil canım ailem. Hadi bakalım yaparsınız canım ailem. Beni üzmeyin abi. Lütfen yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım abi. Evet arkadaşlar yapın. Oh! Evet Tarık ne yapıyorsun oğlum? Güldüm. İyi yaptın birader. Çok iyi yaptın kardeşim. Şimdi şöyle arkadaşlar Tarık'ın dediği gibi bir sürü gibi tuvalet bop bop yes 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 koyacağız arkadaşlar. Tarık bir şarkı söylesene. Sen söyle. Ah sana vah sana arada yazar bana ismini kalbinden silmiştim baksana. O şarkı biliyor musun? Biliyorum. Sen de gibi bop söyle. Söylemem. Tamam ben söyleyeceğim. Brrrr gibi bop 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 yes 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 yes. Dıp şimdi dıp şimdi w w w yes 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 yes. O şarkı biliyor musun? Bilmez olur muyum? Şimdi bop bop yes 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 official şarkısı. Evet abi official şarkı canım hala bir bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Vallahi arkadaşlar gerçekten harikayız canım ailem. Şimdi abi ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bayağı bir koyalım. Abi çok fazla oldu yalnız. Bence var ya zırhlı Titan Speakerman'in bunların karşısında herhangi bir şansı yok Tarık. Sen ne diyorsun bakalım? Bence de. Bence de canım ailem benim bu arkadaşlar. Gerçekten bir şansı yok arkadaşlar. Bizim yani Titan Speakerman yenilecek kesinlikle. Ya bence arkadaşlar o kadar da değil yani. Bunları da yenerse oha yani yuh yani arkadaşlar. Bence yenemez. Ama bunları ne yenebilir biliyor musunuz? Bence Titan Speakerman'ın yanına eğer Titan Drillman koyarsak o yenebilir bence arkadaşlar. Ama böyle Titan Speakerman'in şu anki zırhlı Titan Speakerman'in bunları böyle tek başına yenmesinin böyle en ufak bir şansı bile yok arkadaşlar. Böyle ramak bir şansı yok yani arkadaşlar. Gerçekten hiçbir şansı yok canım ailem. Yenemez abi yani. Yenemez arkadaşlar. O iş yatar yani. O iş yaş, ben diyeyim size arkadaşlar. Canım ailem benim. Yani gerçekten o iş yaş arkadaşlar. Tarık yani doğru söylemiyor muyum kardeşim? Evet doğru söylüyorum. O iş bayağı yaş ve kuru. Evet abi yaş ve kuru canım ailem. O iş bayağı yaş arkadaşlar. Şimdi şunu da koyalım. Evet arkasına G-Man'i koyduk. Başka ne koyalım? TV Man'leri koyalım. Tamamdır abi. Oğlum orduya bak. Ordu felaket. Ordu fena. Ordu şampiyon arkadaşlar. Şampiyon bir ordu oluşturduk yani. Oğlum oyun donacak yalnız. <laughs> Oğlum ne oluyor? Aman Allah'ım. Abi VS'ye bak. Abi VS'ye bak. Kafayı tırlatmalık abi. Kafayı tırlatmalık. Kafayı yemelik bir VS'deyiz şu anda. İnanamıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Gerçekten inanamıyorum abi. Şuna baksanıza ya. Abi bizim zırhlı Titan Speakerman'in canı bayağı azalmıyor yani. İyi gidiyor. Ama Erectus saldırmadı. Bak Tarık, Erectus var da. Evet Erectus işini bitirir. Bence de arkadaşlar. Abi neymiş ya bu zırhlı Titan Speakerman? Abi bu ne ya? Felaket bir şeymiş arkadaşlar. Ölmüyor resmen. Aa sıkıştırdılar arkadaşlar. Olamaz. Olamaz, öldü mü? Aa ölmedi, tamam ölmedi. Hala devam ediyor. Helal olsun be. Helal olsun be sana be. Aa arkadaşlar vallahi devam ediyor. Vallahi devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten devam ediyor. Helal olsun. Hadi işte bu. Aa onun işini bitirecek. Astro Fighter gibi tuvalet. Hadi Erectus. Abi Erectus bence var işini bitirecek Titan Speakerman'in bizim. Aa canı çok azaldı. Abi canı çok gitti. Bizimki gidiyor arkadaşlar. Bizimki gidici. Gidici tayfa arkadaşlar. Vallahi gidiyor bizimki. Aa vallahi gidiyor arkadaşlar. Çok az canı kaldı. Gerçekten çok az canı kaldı. Erectus da saldırıyor. Ha Erectus saldırdı mı bitti arkadaşlar. G-Man de saldırıyor. Erectus da saldırıyor. Of bitti vallahi arkadaşlar. Vallahi Erectus direkt tek atacak. Erectus direkt tek atacak. Erectus tek atacak. Hadi hadi. Oo Erectus öldü. Erectus'un çok az canı kaldı. Oo Erectus'u öldürdü. İnanamıyorum. Tek kişilik ordu. Oğlum bu ne, tek kişilik ordu bu niye ölmüyor? Evet ölmüyor. Evet abi ölmüyor. Tek kişilik ordu yemin ederim. Nasıl bir şey ya bu? Bayağı güçlü arkadaşlar. Bizim Titan Speakerman tek kişilik ordu resmen abi. Bakın G-Man'le savaşıyor. Hadi bakalım saldırı vakti. Saldır oğlum, saldır oğlum, aferin sana. Oğlum ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Olamaz. Abi ne yaptı öyle? Arkadaşlar G-Man arkasından saldırıyor. Arkalamayın oğlum, işinizi bitirir. Benim ordum tek kişilik ordu. Olamaz abi, bak bu çok güçlü bir bilim adamı gibi tuvalet. Bunun işini bitirirse işi baya kolay. Hadi bakalım oğlum. Oğlum ne ya böyle? Felaket arkadaşlar, aksiyonlu oldu ya bu video. Aa, Arkadaşlar aşırı aksiyonlu oldu. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Onun işini bitirirsin. Başarırsın. Hadi oğlum başarırsın. Canın azalmasın. Hadi başarırsın. İşte bu. Arkadaşlar işini bitirdi. Hadi abi hadi. Çok az canı kaldı. Aa, TV açtı, olamaz. TV ışını açtı ya. Bu TV ışınları yasaklanmalı. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum bu nasıl VS'ydi arkadaşlar. Sağınızda giden ne var? Sizleri çok seviyorum abi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Gerçekten unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum Ferited ailesi. Lütfen bunları yapın abi. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun değil mi Tarık? Evet, abone olun. Videomuza like atın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.